Yani daha nikah kıyılmadı.
Bunun uzunluğu ne kadar olsun bir karşıdan bakın.
Hazır mısın baba? Oo. Kahrımı çektin, yükümü çektin. Ver elini senden özür dilerim.
Bugün sembolik olarak bu hayvanlarımızın nikah törenini yapıyoruz. Bu hayvanlarımızın nesli tükenmesin. 2030'da da tekrar eşeklere falan görmek istiyorsak yaşatalım, sevelim.
Geçmiş dönemde tamamen bizim yükümüzü çeken çiftimizde, harmanımızda, dermenimizde ve pazar eşyalarımızda taşınan ve bugünkü traktör ve araçların yerinde bu eşeklerimiz şu anda nesli tükenmek üzere olduğu için bugün sembolik bir evlendirme töreni yapıyoruz. Eşekleri kitaplarda ve dergilerde görmemek için yaşatalım, sevelim. Eşek olarak da eşeklere hakaret etmeyelim.
Aslı Yoktur Belediyesi'nin bana verilen yetkiye dayanarak şahitler huzurunda şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Sizleri eş ilan ediyorum. Mutluluklar diliyorum.
Gelin hanıma beşi bir yerde takıyorum.
Damat beye ayaklarına yani taş değmesin diye nal ve böyle güzel bir kolye şeklinde zincir altın takıyorum.
Evet, gelin hanımın teyzesinin kızından güzel bir marul gelmiş, buyurun. Heh. Evet, amcasının kızından da havuç ve de salatalık gelmiş. Amcası Emin Bey'den çok güzel bir... Emin abi gel. Evet, Süleyman'ım sen de gel. İkramları başlatalım hemen. Dünya Helalleşme Günü'nün patentini aldım.
Her Mayıs ayında insanlarla, hayvanlarla, suyla, toprakla, meyve sebzelerle, havayla helalleşiyorum. Bu senede 2030 yılında nesli tükenmekte olan eşeklerle düet yaptım, helalleştim ve onlara çok güzel bir nikah töreni düzenledim. Çünkü insanoğlu sürekli bu hayvanı küfürde kullandı, aşağıladı, hor gördü. Ama insanoğlu bir şeyin farkında değil. İlk karayollarını belirleyen hayvan kim? Eşek. Sütü bin bir derde devadır. Gözleri çok güzeldir. Sesi muhteşemdir. Yol arkadaşım, eşeğim benim, gezip bindiğim ilk Mercedes'im, yükümü çektin, kahrımı çektin, bizlerini senden özür dilerim. Hadi bir ses ver canım. Bir daha söyle canım. Orada bir köy var uzakta, eşeğim küsmüş çok hasta. Arayıp da hiç sormadım, meğer dostluk kalmış lafta. Hadi bir ses ver canım. Evet, genç çiftlerimizi balayına uğurluyoruz.
Günümüzde azaldı. Yani eşek sayısı azaldı. Tabii nesli tükenmemesi lazım. Şimdi yeni zamanın çocukları eşeğe değişik bir gözle bak. Yani hiç görmeyen çocuklarımız var.
Bizim çocukluğumuzda eşeklerle yük çekerdik. Eşeklerle vefa borcumuz var. Nesli kesilmemesi için nikah kıydık, düğün yaptık, everdik.